Anne, oldu mu değil, oldu mu, oldu mu?
Maya bir şey söyleyeceğim ama ben bu iki tane havuzun içini su yerine başka bir şeyle doldurmaya karar verdim.
Ya.
Evet, ne biliyor musun? Hani böyle hazırlıyoruz ya jel, slime gibi ama değil. Evet, Jellyverse'ün harika jelleriyle bu havuzumuzu dolduralım, tamam mı?
Tamam.
Zimpli Kids Jellyverse'ün bize hediye olarak gönderdiği tam 4 renk Jelly Play oyun jeli var elimizde. Bir tanesi mor, bir tanesi şeker pembesi, bir tanesi turuncu. Bakın dinozorluymuş hem de. Bu da dinozorlu, yeşil. Evet kızlar, seçin bakalım hangisi olsun. Beğenin.
Turuncu.
Turuncu mu?
Hayır, benim, benim.
Tamam, yani hepimizin Maya. Beraber oynayacağız. Aa, yine paylaşmayacak. Tamam, hemen hazırlayalım arkadaşlar. Bakın bir dakika Maya verir misin göstereyim. Volcanic Orange diyor. Vay canına. Çok havalı. %100 güvenli muhteşem oyun jelleri İngiltere'den ithal.
Bir de tuvalete duruyor.
Artık ülkemizde arkadaşlar. Biz de çok seviyoruz. Maya bayılıyor bunlara, değil mi Maya?
Bir de tuvalete duruyor.
Döküyoruz değil mi? Evet. Sonra bunları yaptıktan sonra tuvalete döküyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen suyumuzu getireyim. Bunları kaldıralım. Jelimizi hazırlayalım bakalım.
Evet, adı da aç. Açtım.
Evet, asistanın paketi açtı. Daha doğrusu paketi yırtmışsın Maya. Evet, bu nasıl açmak? Gel, gel bakalım burada. Wow, ne varmış içinde?
Tamam.
Ama çıkartamadık.
Çıkartamadım.
Evet, hemen çıkartıyoruz. Bir tane kullanım kılavuzu arkadaşlar. Şöyle böyle daha güzel gözüktü. Bakın bununla küvette de jel hazırlayabiliriz.
Gel, gel.
Evet, burada tozumuz var.
Eliyor.
Elleme Alya. Maya seni paylaşmıyor. <laughs>
Açmayacağım. Aa, orada.
Dinozor.
Değil mi?
At bakalım suya. Attık suya. Kırmızı bir dinozor. Yüz bakalım. Evet, başka? Dinozorlu havuzda dinozorlu turuncu slime.
Çocuğum.
Daha doğrusu jel yapıyoruz. Oyun jeli. Turuncu dinozorlu oyun jelimiz hazır oldu. Maya güzel oldu mu?
Evet.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Hani oyuncaklar nerede? Sakladın mı yine?
Evet, tanıdım.
Ya bakar mısınız ya arkadaşlar? Gerçekten harika oldu.
Wow, şuna bakın.
Ne oldu?
Ardından zindanı ben buradayım.
Neredeymiş dinozorlar?
Aa, buldum.
Evet, gördüm ki gördüm. Saklarken gördüm seni Maya.
<laughs>
Aa, çok güzel oldu. <laughs> Evet. Buldun çıkarttın işte. Çok eğlenceli.
Maya bu ne hal? Ha?
Ben silah havuzda yiyeceğim.
Sen slime havuzunda yüzecek misin?
Evet.
Ha? Yüzmeye başladım bile. Maya dayanamadı, içine girdi arkadaşlar. Gerçekten çok eğlenceli. Maya ayaklarını sakladın.
Ayağımı salladım.
Evet, ben de girecek istiyorum senin yanına.
Hayır, giyemezdim. Çünkü ben daha çok küçüldüm.
Ben küçük müyüm, büyük müyüm acaba? Yine küçük büyük karıştı galiba.
Hayır, küçüldün, küçüldün, küçüldün.
<laughs> Ama bakın arkadaşlar çok güzel ya. Gerçekten harika.
Ayağımı
Aa, bakayım şöyle bir ayakları. <laughs>
Doyacağım uculamak.
Sen mıncıklamayı çok seviyorsun değil mi Maya?
Evet çocuğum. Seni tanıyorum.
Benim elimi saklama Maya. <laughs> Seni gidi yaramaz seni. <laughs> Kafandan aşağı dökeyim mi? Dökeyim mi? Ah, <laughs> gel. <laughs> Bakıyorum çok eğleniyorsun Maya.
Ay çocuğum.
Ama ben de eğlenmek istiyorum seninle.
Hayır.